Herkese selam canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben yine bir kolektifle karşınızdayım. Ee, bu sefer yeni biri var mı diye soracağım ya. Yani çok içimden geldi gerçekten. Ee, genel aşk hayatınızda, süreçte sizi neler bekliyor? Yeni biriyle tanışma ihtimaliniz zaten deste altı. <laughs> Yeni bir partner enerjisi var mıdır? Karıp geliyorum. Evet, kardım ve geldim. Ee, bu arada ilk defa benimle karşılaşacak olan kişiler için söylemek istiyorum. Alma verme dengesini sağlamak için sokakta yaşayan patili dostlarımıza bir kap mama bir kap su verirseniz aramızdaki alma verme dengesini sağlayabiliriz. Onun dışında beni takip edenlere niyet alıyorum, videoyu beğenenlere niyet alıyorum gibi bir anlayışa sahip değilim diyerek <clears throat> bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ederek kartlarımı karıyorum. Bu videoya, bu kolektife denk gelecek olan tüm herkesi niyet alıyorum. Genel olarak aşk hayatınızda önümüzdeki yakın süreçte, hmm, önümüzdeki yakın süreçte yaşayacağınız şeyler nelerdir? Önce genel enerjilere bir bakalım. Önümüzdeki yakın süreçte genel aşk hayatınızda yaşayacağınız şeyler nelerdir? Hadi bakalım. Hissederek Kübra'cığım. Hı hı. Deste altı diye gösterdiğim kart geldi. Hı hı. Hı hı. Güzel, dur bakalım. Gördüm ama yine de soracağım. Duygusal aşk hayatınızda önümüzdeki yakın süreçte yeni biriyle tanışma ihtimaliniz, yeni bir partnerin hayatınıza girme ihtimali nedir? Burada öyle bir etki gördüm ama gene de nokta atışı olsun. Hmm, geliyorum. Evet, şimdi öncelikle genel aşk hayatınıza şöyle bir bakalım. Şimdi e, aslında kendinizi çok e, iyi hissettiğiniz aşk hayatında, duygusal hayatınızda, duygusal olarak kendinizi daha iyi, e, konforlu, daha özgüveniniz yüksek, daha iyi hissettiğiniz bir döneme aslında yavaş yavaş girmeye başlıyorsunuz. Dokuzlu vadelerden itibaren, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu, içine dokuz geçen bir vakitten itibaren aslında kendinizi tam olarak daha iyi hissetmek, Daha özgüvenli hissetmek, daha artık kendini bilmek ve ben artık ne istediğimi biliyorum, nasıl bir ilişki istediğimi, nasıl bir partner istediğimi biliyorum. Ben artık aslında yeni bir ilişkiye, yeni birilerine şans vermeye hazırım demeye yavaş yavaş aslında başlıyorsunuz. Yani aslında burada öncelik olarak sizin kendinizin ne istediğinizi bilmeniz önemli ki bu bilince de yavaş yavaş vardığınızı, bu farkındalığa da yavaş yavaş geldiğinizi söylemek çok mümkün. Onun dışında genel aşk hayatınızda bir partner evet karşınıza çıkabilir. Fakat bu kişiyle de çok fazla ilerleyemeyeceğinizi de gördüm. Yani şöyle, karşınıza çıkan kişi su grubu burcundan olabilir bu arada. İlk çıkan kişi su grubu burcundan olabilir. Ee, bu arada yeni bir enerji değil, eskilerden bir geri, geri dönüş olabilir. Genel aşk hayatınıza baktığımda eskilerden bir geri dönüş fakat e, bir ilişki başlangıcı ya da ilişki başlangıcı olsa dahi sürdürülebilir bir durum ben görmedim. Çünkü şöyle, e, bu su grubu burcundan olan kişi, yani e, balık, yengeç veya akrep, yükselenler dahil olmak üzere. Bu kişi e, ben aslında çok yorgunum, herhangi bir şekilde çaba sarf etmek istemiyorum. Akışta kalsak olmaz mı? İlla bir isim mi koymamız lazım? İlla adının mı konması gerekiyor? Akışta ilerleyelim. Bakalım işte birbirimizden beklentimiz olmasın. Ee, bakalım işte bizi nereye doğru sürüklüyor hayat e, falan filan fişman hikaye yani e, La Fontaine'den masallar. O yüzden hani böyle akışta kalalım, flört enerjisinde olalım, bir, bir isim koymayalım falan derken bu böyle gider. Bunun buradan böyle ciddi bir ilişki ya da sürekliliği olacak bir e, romantik bir aşk ilişkisi göremedim. Dolayısıyla eskilerden dönenlere tekrar şans vermek için uygun değil. Yani şans verdiniz diyelim ki, tekrar beklentiye girip o kişiden beklentiye girip beklentilerinizin karşılanmaması üzerine tekrar hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz yüksek. Dolayısıyla eskiye şans vermek çok da mantıklı değil gibi geliyor bana. Onun dışında yeni biri var mı diye sorduğum zaman da evet, hem de e, iki ayrı kişi gördüm efendim. Bir tanesi e, sizin daha önceden belki de konuştuğunuz, ufak flörtleştiğiniz ama sonrasında iletişimin kesildiği birisi olabilir. Ateş grubu burcundan Koç ya Aslan, yükselenler dahil olmak üzere yine söylüyorum. Hani böyle uzak mesafenin olduğu belki de şehir olmuştur aranızda, uzak mesafe. Bir ara bir konuşmuşsunuzdur, iletişim kendiliğinden akmamıştır, kesilmiştir. Belki siz kaçındınız, kaçtınız bu kişiden, devam ettirmediniz. Bu kişi tekrar gündeme gelebilir.
Ee, bu kişiden sonra sizi yine tabii bu arada şey gördüm, hani ben biraz geri çekilme enerjisindeyim. Kalbimin sesini dinlemek istiyorum. Ee, ciddi bir ilişkiye hazır olduğumu düşünmüyorum gibi gibi bir duygu durumu. Bu kişiden yine böyle bir kaçınganlığınız olabilir. Geri çekebilirsiniz kendinizi. Sonrasında birli vadelerde, bir ay içerisinde ol- olabilir bu arada. Birli vadelerde e, akrep yükselen akrep, terazi yükselen terazi enerjisinde, bu enerjide olan bir partner karşınıza çıkabilir. Bu kişiye şans vermek isteyebilirsiniz. Bu kişi biraz sizden yaşça büyük olabilir. Ee, çok olgun bir karakter olma ihtimali yüksek. Kendi işini yapıyor olma ihtimali, yani birinden emir alarak bir patronun altında çalışan değil de küçük esnaf olabilir. Kendi işini yürütüyor olabilir. Ee, ailesiyle birlikte çalışıyor olabilir gibi gibi. Ee, daha olgun, daha e, babacan, daha duygusal, daha romantik, daha e, sizin ne beklediğinizi bilen ve daha siz söylemeden bunu gerçekleştirme potansiyeli olan, daha ciddi ilişki yaşama potansiyeli taşıyan bir partner olacak gibi görünüyor. E, dolayısıyla burada eskiye şans vermek ya da hala eskiyi beklemek yerine yeni gelene şans vermek sizin için çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle etkileri var yani. <laughs> Zaten bir anda hayatınıza girecek gibi görünüyor. Bir anda sizi şaşırtacak şekilde. Ee, nasıl oldu ya bu, bir anda karşıma çıkıverdi. Bir anda böyle bir ilişkinin içinde buldum kendimi diyeceğiniz anlık böyle bir anda e, şok eden bir durumu da var. Yani durum bu. Bence yeni birine şans vermek size çok daha iyi gelecektir. Ee, eskiye rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı. Eskiden de bir yarar geleceğini zaten görmedim yani. Kendimi, bak kartları da göstereyim işte. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Çaba sarf etmek istemiyorum. Akışta kalalım. Ee, biraz böyle şey yapalım falan filan. Gerek yok. O yüzden yeni biri mi yoksa eskiye şans vermek mi videosu olsun bu. Hangisi benim için hayırlıdır videosuna çevirebiliriz bunu aslında. Ee, yeni birine şans vermek sizin için çok daha hayırlıdır diyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.